Onu ben bir sordum. Dedim nasıl oluyor, bunu nasıl şey yaptınız? Dedi ki Gaziantep'i dert edinenler başlattı. İlkeler çerçevesinde başlattı. Ve özellikle de işte en üst tabakada bulunan ekonomik noktada onlar da sahiplendi.
Bundan evvelki platformda da, toplantıda da ben vardım. Kardeşimizin dediği gibi acaba bir hayal kırıklığı yaşayabilir miyiz diye hepimizin bir endişesi vardı. Ama bundan önceki ile şimdikini kıyasladığımız zaman bu platform Adıyaman'ı ihya anlamında, yıkılmış olan Adıyaman'ı geri tekrar yapma anlamında başarılı olacak bir platform. Işık o ışık. Çok farklı çünkü böyle hepimizin içerisinde gözlerimizde böyle bir ışıltılar var ki bunun da olmak zorunda. Memleket hepimizin bu anlamda. İnşallah.
Adıyaman değerlerinden birisi.
Ben de <clears throat> hepinizi selamlıyorum. Tabii hepimiz katkıda bulunacağız bu platforma, bu oluşuma. Ama başta başkanımızın da dediği gibi Zeynel Başkan, Hakan kardeşimiz böyle bir girişimde bulundular. Hepimizi bir yere getirdiler. Hep sizin emeğinize öncelikle bir teşekkür ediyorum.
Büyük emeklerle bu oluşum oluşturuldu, izledim. Senin çabalarını yakından gören biriyim. Burada sizin de vurguladığınız gibi pandemi arkasında bir deprem yaşamış bir ildeyiz. Büyük sorunlarımız var ilin. Bu sorunlar içerisinde benim kendi alanım olarak katkı sunabileceğim alan sanıyorum ki spor alanında bir katkı beklenecek bizden de. Tabii ki o kadar ciddi sorunlar arasında sporu nereye koyacağız, nereye koymamız gerekiyor? Bizim dışımızda, ilimizde gerçekten donanımlı spor, başka spor adamlarımız da var. Onlarla da istişare ederek toparladığımız fikirleri bu konuda sizlerle ileride paylaşmayı isteriz.
Teşekkür ederim.
Ve emeği geçen, katkı sunan herkese de teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Bahattin Yetiş abimiz tabii özel idarede önemli görevlerde bulundu. Emekli oldu. Adıyaman'a değer katan bir abimiz. Neler söyleyeceksin?
Yani başta bir platform kuruldu. Hem de çok güzel bir platform. Her kesimden Adıyaman'ın seçkin insanların bir araya getirmiş. Bu platform yani güzel şeyler yapacağından bir kere eminim. Bir şeyler olacak.
Evet.
En güzel şeyler olacak.
Yani şöyle diyeyim, bazı sorunlar var ki o sorunları kendi adıma söylüyorum, belki bir üst yere götüremiyorum, anlatamıyorum. Ama buradaki bu şeyde bazı sorunlarımızı anlatarak ve bunu da sizin başkanlığınızda üstlere götürebileceksiniz. Bundan eminim. Ve çok güzel şeyler olacağına eminim. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun. Hüseyin Hanol Halk Ozanı değerli abimiz. Siz neler söyleyeceksiniz abi?
Ben özellikle platformu oluşturan arkadaşlara, emeği geçen herkese, arkadaşlarımıza, canlarımıza emekleri boşa gitmeyecek ve siyaset üstü bir iş olacak bundan sonra.
Uzun yıllardan beri Adıyaman hep bir çıkış arıyor kendisine. Fakat 5 tane büyük şehrin ortasında sıkışmış. Özellikle mesela GAP projesinden faydalanamayan, pastadan payını alamayan ve hak ettiği özellikle de 22 yıllık iktidar döneminde iktidara büyük destek verip o oranda da karşılığını alamayan bir Adıyaman'ımız var. Özellikle depremden sonra da buna daha çok ihtiyaç hissetti. Yani bu platformun kurulması biraz az bir şey gecikmiş olsa da aslında tam zamanında kuruldu. İnşallah Adıyaman'ın sorunları ciddi manada dile getirilir. Hep bir ağızdan tetikleyici, sürükleyici oluruz. Hep birlikte başarıya ulaşırız.
Hayal bile etmezdim. Bir Adıyamanlı olarak gurur duyuyorum. Emeği geçenlere de Allah razı olsun. Ben konuyu biraz daha farklı bir yere çekeceğim. Son 3-5 gündür yazılan çizilenlerle ilgili bir iki noktaya değinmek istiyorum. Bence biz bu zihniyetle bu oluşum olduktan sonra Allah'ın izniyle üstüne gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yok. Ama bizde sanki büyüklerim, özellikle biz Abzer abi gibi deneyimli siyasetçilerin yanında büyüdük. Sağ olsun çok emeği var.
Bayağı uzun bir yaş. Şöyle çok geçmişlere gittiğimiz zaman 50-60 sene önce bu gibi sivil toplum örgütleri yok iken bile mahalle toplulukları bir yaşlının arkasına düşülür ve ilin yaşlıları bir araya gelir. O ilin sorunlarını çözme adına büyük uğraş verirlerdi. Ben bunların iki tanesine şahit oldum. Eski Saray'ın camisinin suyunu Allah rahmet eylesin Mıhtat Harıkçı şehir merkezinden yaptırdığı hamama götürmek istedi.
Biz de varız dediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bence 4 rakamında bir hikmet var. 1954-2024. Belki daha önce konuşmacılardan herhangi bir arkadaşımız ben yoktum, temas etmiş olabilir. 54'te kimimizin amcası, dayısı veya komşusu, mahallelisinden ibaret bir heyet teşekkül etti ve gitti. Adıyaman'ımızın vilayet olma kararını alıp getirdiler.
Çeken şeyler söylediler. Yani o Adıyaman platformunun isminin daha böyle bir resmi yere gelmesi, ayrıca 1954'teki o milli ruhun yeniden canlanması.
Çözümü yolunda önemli katkılar sunacağına inanıyorum. Son cümlem şu olsun. Yeter ki temel gayemiz, esas gayemiz Adıyaman'ın sorunları ve sorunlarının çözümü noktasında çabamız olsun.
Abilerimiz var. Sorun çok. Söylenecek çok şey var ama bugün söylenir mi? İleriki yani şeylerde daha iyi söyleyelim, konuşalım. Ben her zaman yanınızdayım. Her konuda, her zaman. Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle deyince hele onu da getirin bakayım diyor. O genci getiriyorlar. Genci getirdikten sonra genç bir bakıyor, kalıp aynı. Oturumdaki bir cümlemi oradan alayım. Radikal bir cümle olacak ama tabiri caizse platformun anayasası. Biz neye bağlı olacağız? Hangi kurallara bağlı olacağız? Yazarken, çizerken, görüşürken, toplanırken. Bu da şu anda görevli bu işi yürütmeli, kendisi gönülleşmeli. Nasıl? Problemler grupta yazılmalı. Yazan kişi muhakkak adını soyadını alta yazmalı. Ve bu noktada o problem işin sekreteriyası tarafından bir metin haline getirilmeli. Hangi makama sunulacaksa özellikle ilgili makamın karar vericisine değil, yetkilisine değil, evrak kayda geçirilerek, tarih ve sayısı alınarak, resmileştirerek ilgili karar vericiye sunulmalı.
Bunlardan bir cevap alabilmek, sorunun çözümüyle gidebilirsek çözümüyle gidebilmek. Bununla ilgili her türlü şeyi yapacağız. Zaten platformun kuruluş amacı da demin Mehmet Ali Hocam'ın dediği gibi Adıyaman sahipsiz. Bu sözle çıktık aslında platformun kuruluş amacına. Adıyaman sahipsiz sahipsiz denildiğinde en son bir gün Zeynel Başkan'la beraber otururken Adıyaman neden sahipsiz dedim. Bir sürü sahibi var Adıyaman dedim. Bu fikir
Sorun.
Tarafa dönelim.
Bir şey de ben ilave edebilir miyim?
Ha bu tarafa geçeceğiz.
Yok tamam, yok belki tamam. Bu üç madde.
Tamam mı? Abzer abi siz alalım.
Sonu sevmiyorum.
Atılım ve desteği için çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz 5 kişi de oturup bir yerde platformu diye daha önceleri de yapıldığı gibi bir şeyler yapıp bu sorunları biz 5 kişiden değil. Mühim olan bizim arkamızda Adıyaman'ın olması, sizin olmanız. Siz olduğunuz zaman yapacağımız işler amacına ulaşacaktır. Bazı arkadaşlar acele ediyor, hadi ne yaptınız? Ya kardeşim biz bu toplantıyla güç topladık.
Arkamızda güç olduğunda biz sizin güçlü sesiniz olacağız. Sonuca bu bizi götürecek. Niyetimiz samimi, işimiz düzgün, yerinde ve zamanda bir çıkış yaptık ve Allah'ın izniyle o Adıyaman sahipsiz denilen şeyi biz silip atacağız. Adıyaman sahibi var, Adıyaman sahibi biziz kardeşim. Uzaydan gelecek kişiler Adıyaman'ın sorunlarını çözmeyecek, sahiplenmeyecek. Biz burada bunları toparladık arkadaşlar. Yarın Bakan Bey'e sunulmak üzere bir yazılı metin haline bunu dönüştürüp çok uzun olmadan görüşme talebimiz ve bu platformun isteklerini Bakan Bey'e bizzat bürokratlarına ve yerelde de inşallah kısa sürede yetkili makamlara da ulaşarak bu sorunları götürüp sunacağız. İşimizden, aşımızdan, ailemizden, zamanımızdan fedakarlık yaparak bu kente karşı olan görevlerimizi yerine getirmeyi öncelikli hale getirmiş olacağız. O nedenle de bundan sonra böyle konuştuk, dedik ki her ayın ilk cuması bir yerde bu toplantı gelenek haline getirilecek. Her ayın ilk cuması bir araya geleceğiz. Neler yapıp neler yapamadığımız hususlarında da sizleri bilgilendireceğiz. Bilgilendirirken burada 760'ın üzerinde olan normal platform sayısı yılbaşına doğru bakacaksınız 1500 kişi olacak. 1500 hemşerimiz bizi denetleyecek. O 1500 kişi adına burada Türkiye'de bir ilk olan WhatsApp platformu kuruldu. Bakın arkadaşlar, en sivil ha. Dernek değilsin, vakıf değilsin, bir kuruluş değilsin, bir yere bağımlı değilsin. Gönüllü olarak Adıyaman sevdasıyla bir araya gelmiş en sivil kuruluşsun.
Aslında daha etkili bir kuruluştur yani.
Daha etkili ve Türkiye'de göreceksiniz bu çok tabii birçok kanuna vesaire tabi değiliz.
İlle dernek vakıf olması gerekmiyor.
Özgürüz kardeşim.
Tabii tabii tabii.
Biz birbirimizi severek bir araya gelmişiz.
Aynen.
Evet, evet.
Bizim anayasamız sevgi kardeşim.
Aynen.
Sevgidir, evet.
Birbirimizi, kentimizi sevdiğimiz için bir aradayız.
Aynen.
Ülkemizi sevdiğimiz için bir aradayız. Memleketimizi sevdiğimiz için bir aradayız. Şimdi bu 40 kişi adına da bu işleri yürütmek üzere görev alacak, bu platformun sözcüsüne yardımcı olacak bir ekip olsun bu işleri bakana götürürken icra kuruluşu olarak da yani böyle üzerinde ben çalıştım.
İcra heyeti gibi. Heyeti gibi. Evet.
Ben sözcü olarak Hakan Karaaslan, Suat Tekin hocamız kızının düğünü var, gelemedi. Mehmet Ali Alkuş hocam, Ali Murat Bilgiç de il dışına çıkmıştı.
Aynen el dışında.
Mehmet Dağ Tekin hocam, İsmet Açıkgöz, Kemal Aslan abimiz, Müslüm kardeşimiz ve Murat Çeliker arkadaşımız, Hücri Gürsoy da burada olduğu zaman dahil olacak bir 9-10 kişilik bir icra heyeti oluşturduk. Sizler açısından da münasip uygunsa bu 10 arkadaşımız bu dönem sürecinde bunların içerisinde yorulan olur, hastalanan olur.
Allah sizden razı olsun.
Bu 40 kişinin içerisinde başka arkadaşımızı çağırırız, davet ederiz.
Kabul edenler etmeyenler de.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Allah razı olsun. Bizim demokrasimiz var ya.
Demokrasiye bak. El kaldırmadım başkanım. Bu nasıl demokrasi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
El kaldırın.
Bir dakika. Sizin işte genel başkanınız her şeyin en iyisini bilir. Hatta bizim yetiştiğimiz gençlik grubunda diyor ki genel başkanın hatası bile bizim doğrumuzdan iyidir. La oğlum ne? Yalan yanlış doğrudan nasıl iyi olur? Yani sakat bir mantıkla yetiştiriliyor.
Başkanım bir şey daha.
Hüsrev abi de diyordu ya, en iyi demokrasi bizde, genel başkanı bizdedir değil
Başkanım.
Evet.
mi Uğur?
Evet.
Aklıma geldi de söyleyeyim.
Evet.
Bu toplantılarda alınan kararın dışında medyaya yansıtma yapmayalım.
Genel başkanımız her şeyi bilir. Kendini mi kastediyor? He, tamam.
Ben dahil yazmam.
Kendini kastediyor.
Alınan kararları yansıtalım.
Şimdi
Yani örnek veriyorum.
Basın
Zaten başkanımız basının da başkanlığında.
üstünde verir.
Yani şöyle bir şey. Gelin ben samimi bir itirafta